Evet, birinci sezondaki gibi aynı vibe'ı aldım. Aynı heyecanı aldım. Aynı böyle hani bir ufaktan tırsma, hani böyle şey kahramanlara inanıyorsun ama bu e, düşmanların yarattıkları durumundan da biraz böyle korkuyorsun. Evet, e, My Hero Academia bu yeni çıkan e, sezonda altıncı sezon galiba. Bütün e, altı bölümleri de iz- izledim. Biraz mangayı zaten önceden okuyordum. My Hero Academia ben yani şey e, çok ciddi bir takipçisiyim. İlk çıktığı gibi hani birinci bölümden ikinci bölümden hani bakmıyorum. Çünkü My Hero Academia bir Shingeki no Kyojin, bir Chainsaw Man gibi böyle her bölümde çok anlatacak şey bulamayabilirim. Ama yani e, Shigaraki durumu işte biraz e, birçok bu düşmanların gruplaşma durumu ve bu düşmanlara karşı gelen işte kahramanların saldırısı vesaire. Gerçi şimdi altıncı bölümde o yok. Yani tamamıyla hani işte gizliden iş yapalım, işte onlar bir saldırıyorlar, biz tekrar bir kontra atak yapalım, tekrar saldıralım. O geçti çünkü altıncı bölümde Shigaraki tekrar uyanıyor. Ee, All for One e, yani süper gücüne sahip oluyor. Üstelik bir de All for One gibi fiziksel gücüne de sahip. Bu durumlar zaten tamamıyla ortadan kalktı. İşte bu altıncı bölümde hani bu birinci sezondaki All Might'ın ilk Nomu'ya karşı bir ufaktan böyle bir şey var. Bir korku var. All Might'a inanıyorsun kazanacağını ama sıkıntıda olduğunu da görüyorsun. O müthişti. O aldığım duyguyu diğer sezonlarda alamamıştım. Önceki sezonlarda yani çok memnun değildim. Tabi bazı entrigler, bazı yargılar değişiyor yine animede. O hoşuma gidiyor ama bir shonen, Nekketsu shonen olarak e, sevdiğim bir ilişki de şey hani Deku ve Bakugo. Tipik bir e, Naruto, Sasuke, işte Son Goku, Vegeta, özellikle bu ikisine çok benzettim Dragon Ball'dan. Çünkü hani bir rivals olayı var. Tamamıyla shonen'deyiz, Nekketsu'deyiz. Ama şey çok hoşuma gitti. Bakugo e, işte Midoriya takip ederken işte e, yani orada Shigaraki uyanıyor. İşte yani e, All for One gücüne sahip. Adamın maksadı, amacı işte tamamıyla özgür olabilmek. Lakin özgür tam özgür olmaktan bahsedemeyiz çünkü kafasında All for One'ın emirleri var. O diyor ki git bak One for All'u bul, onun gücüne sahip değiliz. Yani onu o acaba Shigaraki ne zaman farkında olacak? Çünkü çok güçlü adam ama kahraman, yani düşman pardon. Düşman kahraman, artık onlar kendilerini öyle atfediyorlar. Yani o düşman genç. Hani taşıyamıyor çok sıfatı ama adam coşuyor tabii, tabii fiziksel, fiziksel olarak. Yani acayip güçlü, çok O P yani çok overpowered yani adam. Ve işte bu durumda e, yani Midoriya'nın peşine giderken sadece Bakugo bildiği için bu One for All, All ilişkisi takip ediyor. Takip ederken orada şey var hani işte Shonen mantığı ya, işte sen benim rivals, rivalımsın. İşte halen seni takip edeceğim, güçlü olmaya kalkacağım. Hani bir içinde böyle ondan gerek kalmama duygusu var. Aynı zamanda bir intikam almak da istiyor. Halen şeyin e, külfetini taşıyor. Yani All Might'ı bitiren adamım diye. Ama onu yaparken hani bir içimdeki fanboyluk çıkıyor. Bu Dragon Ball Vegeta ilişkisi de biraz böyleydi. Hani arkadaşını yardım etmek istiyor ama tam arkadaşım olduğunu demiyor. Yani o anlam bu. Diyor ki dur hani asıl ben seni yenmek için yardım ediyorum falan böyle. Biraz o ilişki var. Mesela Vegeta Son Goku durumunda bu arada Son Goku ile yani Dragon Ball, Akira Toriyama ve özellikle Son Goku ile alakalı bir video yaptım. Neden bir jenerasyonun bağladığını, neden Dragon Ball'un özel olduğunu bunu anlatmaya çalıştım. O videomu da bir yerlere koyarım. Neyse ama şey var. Orada Dragon Ball Vegeta ilişkisi de biraz böyle. Çünkü Couleur sezonu var. Metal Couleur filmi var. Orada Son Goku ölmek üzereyken Vegeta onu kurtarıyor. Diyor ki ben seni kurtarmak için yapmadım. Sadece ben seni öldürebilirim. <laughs> Hani o biraz Bakugo Deku hani o, o ilişkiyi görüyorum. O hoşuma gidiyor. Onun haricinde işte zaten manganın devamında onlar da bir sahnenin içerisinde olacak. O şey sahnesi çok güzeldi. İşte bu bütün e, düşman kahramanlar, havada uçan kahramanlar, havada uçmayan kahramanlar, hani bu şeyle e, One All for One'la karşı şeye başladı işte Endeavor'da Endeavor'la birlikte. Zaten Endeavor tamamıyla hani o neydi adamın ismi ya? No, Shigaraki Nomura'nın zaten e, yani sırtından ayrılmıyor. Fight'lar güzeldi yani, çok e, o entrig, korkulu bir şekilde yani izliyorsun ama ha, her zaman böyle korkabilirsin de, yok ölebilir o tarzında. İşte bir de hocaları e, hani Eraserhead, onu demeden olmaz bu adama. <laughs> Bu adam olmasın tamam, dünya bitti yani. O adamı da tutuyorlar bir yanda, birisi sürekli gözlerini, gözlerini nemlendiriyor falan. Ee, ve şey All for One da galiba diyor. Diyor ki yani onun alternatif bir alternatif gücü gücüne sahip değiliz yani. Onun için o adamın hani o quirk'i çok kıymetli. Eraserhead'in bir de girişi güzel hani öğrencilerime dokunmayın ben hocalarıyım. Hem işte bu dünyanın e, gidebileceği bir yönelime yönelime e, pardon gidecek yönelimini değiştirecek bir güce sahip. Hem de şey bir de çok karizmatik biraz hani bir Shonen'in Naruto'nun bir Kakashi'si yani. E, Ondan yani diyebilirim ki şimdi video yapma isteğim oldu. İzledim, hakikaten böyle bir içimde hissiyatlar vardı. Videoda aktarma, aktaramalıyım tarzında. Ve evet, yani gelecek mangayı biraz hatırlıyorum. Yani zaten anime belli yani, çok çok böyle güzel sahneler var ama her şeysini vermiyor. Onu belli ediyor. Bakalım Bakugo'dan Midoriya sahneye gittikten sonra neler olacak onu bekliyorum. Bir de bu arada anime çok hızlı gidiyor. Yani bilmiyorum mangayı, mangaya yetişmek için mi bunu yapıyorlar. Ama evet, My Hero Academia hani süper güzel gidiyor. Eğer animasyon böyle devam etse hazır değiliz hep diyorum. <laughs> Onu hep diyeceğim herhalde, hazır değiliz muhabbeti. Neyse geçeyim de güzel. Takip ediyorum yakından. Ve videosunu yapacağım böyle içimde bir şeyler dolduğu zaman. My Hero Academia mutlaka altıncı sezonu bazıları benim gibi hani bekliyor olabilir veyahut da geçmiş sezonlardan biraz üzülüp devam etmiyor olabilir. Devam edin. Yani üçüncü dördüncü bölümden itibaren bayağı uçuyor ve öyle. Bu Güzelsoy kanalındaydın. Ben Buğra Güzelsoy. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ciao.